Mutluluğu sende bulan senindir, ötesi misafir. Lisanı ağızda olanı değil, lisanı gönülde olanlara yar et bizi. Tebessümü simasında olanı değil, tebessümü gönülde olanlara kat bizi. Aşkı tende sananı değil, aşkı ruhunda can bilenlere arat bizi. İnsanları kitaplar gibi düşünün ve kapaklarına bakıp aldanmayın. Asıl değerini okumaya başlayınca anlarsınız. Kibir nedir? Kendisinden habersiz, kendini bilmeyen insanın durumudur. Tıpkı güneşten haberi olmayan buzun kendini bir şey zannetmesi gibi. Senin dünyaya bakan penceren kirli ise benim çiçeklerim sana çamur görünür. Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına. Göz, Allah'ın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin dostun ayıplarını ve haramlarını görmek için değildir. Dua ve ibadet Allah ile olmaktır. Allah ile olan kimse için de ölüm de ömür de hoştur. Gönül kazanmak istiyorsan sevgi tohumu ek. Cenneti kazanmak istiyorsan yollara diken serpmekten vazgeç. Öyle ucuz değil gül koklamak. Gül tutan ele diken batmalı. Bir aşka gönül veren o aşkın kapısında yatmalı. Yeni yapraklar çıkabilsin diye eski yaprakları temizler hüzün. Üzülme, sonbahar serttir ama sonu aydınlıktır. Marifet, can için sevgili aramak değil, sevgili için can taşımaktır. Sıkıntılar gecedir, dinlen, kederlenme, sabah elbet olacaktır. Bildiklerini anlat ama akıl vermeye kalkma. Anlatılanları iyi dinle ama hepsini doğru sanma. Sessiz kalmak bir şey bilmediğin anlamına gelmez. Çok konuşmak da çok şey bildiğin anlamına gelmez. Herkesi kendine eşit gör. Her kim olursa olsun bir insanı küçümsemek akılsızlık, çok büyük görmek de korkaklıktır. Cesaret akıldan gelirse cesarettir. Bilgisizlikten gelirse cehalettir.
Bir dua gönder bana, can evinden gizlice. Hal olur, ferman olur, derdime derman olur. İnsan akılla pir olur, saçı sakalı ağarmakla değil. Körler çarşısında ayna satma, sağırlar çarşısında gazel atma. İnsanın sözü hikmet, bakışı ibret ve susması ders olmalıdır. Bazen bitmek bilmeyen dertler yağmur olur üstüne yağar. Ama unutma ki rengarenk gökkuşağı yağmurdan sonra çıkar. Canı canana teslime hazır değilsen ben aşkım deme kimseye. Ey gönüldaş, sakın duadan ayrılma. Kabul edilmiş, edilmemiş, bununla bir işin yok senin. Aşk öyle engin bir denizdir ki ne başlangıcı ne de sonu vardır. İçini dışından daha çok süsle. Çünkü dışın halkın, için hakkın baktığı yerdir. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Mühim olan çamurlaşmamak. İstediğin olmuyor diye üzülme. Ya daha iyisi olur ya da hayırlısı budur. Duydum ki kapıma gelmiş, tokmak olmadığı için kapıyı vurmadan geri dönmüşsün. Bilmez misin? Kalp kapısının tokmağa ihtiyacı yoktur. O ancak içeriden açılır. Çabalamak, rızık kapısının anahtarıdır. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, ilmiyle ağırlanır, ahlakıyla uğurlanır. Çektirilen acı havada asılı kalmaz. Çektirenin başına düşer. Sabret. Gönül gözüyle gören hiçbir insanı kandıramazsınız. Sizi açık bir kitap gibi okurlar.